Evet. Şimdi yedi tane trabzanı yaptıktan sonra iki zincir çektim. Bitirdiğimiz örneğin üstünde iki zincir var. Burada bir kutucuk oluşmuştu. O kutucuğun içine üç tane trabzan yapacağız. bir, iki, üç. iki zincir çekeceğiz. bir, iki, üçüncüsüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Trabzan, iki zincir, bir, iki, üç ve badem yapacağız şimdi. Arkadaşlar örneğimiz bu kadar basit ve kolay. Bakın. İki bademin arasına bir üçlü trabzan yaptık, örneği kurduk. on bir tane trabzana ulaştığımızda bir sonraki sıra eksiltme sıramız. Hemen bademlerin yanına birer üçlü trabzan yaptık. Hemen üçlü trabzanlarımızın üstüne yapınca birer tane şey, üçlü trabzanlarımızı yaptık. Üçlü trabzanlarımızı yaptıktan sonra üstüne yedili trabzanlar yaptığımızda ilk baklava dilimimiz üç trabzana düştü. üç trabzana düştükten sonra üstünde bir kutucuk oldu. O zaman burası da on bir trabzana ulaşmış oldu. Hemen bademden sonra üç tane trabzan, üç tane trabzan, üç tane trabzan yapacağız. Şurada yaptığımız gibi. Artık yukarıda üç tane baklava dilimimiz olacak. bir, iki, üç, dört diye gidiyor arkadaşlar.
Bakın. Birinci baklava dilimimiz, ikinciler burada bir, iki, üç, bir sonrakinde de bir, iki, üç, dört. Hep bu şekilde. Hep bu şekilde bademlerin yanından artıyor. Ne zaman ki on bir tane trabzanı kurdunuz, bitirdiniz, eksiltme sırasına geçtiniz. O zaman yeni bir baklava dilimini oluşturacaksınız. Şimdi bunun size üst sırasını da göstereyim. Daha sonra videoyu artık kapatacağım. Çok uzun bir video oldu çünkü. Hemen buraya üç tane trabzan, iki tane zincir, bir, iki, üçüncü trabzanın üstünden yedi tane trabzan yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen iki tane zincir, kutucuğun içine bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bademlerdeyiz. bir, iki, iki, üç, bir, iki, yedi, iki zincir, bir, iki, üç, iki zincir, bir, iki, üç, beş, altı. Arkadaşlar ördüğüm ip yünlü bir ip. Bayağı bir sıcak oldu yani anlayacağınız. Bununla zaten kendini göstermedi ama düz bir renkle anlatmak istedim size. Evet, hemen bademlere yapalım. Üst sıraya geçelim. bir, iki. Hemen buraya üç tane trabzan, bir, iki, üç trabzan, bir, iki zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi iki zincir, bir, iki, üç trabzan. Şimdi iki zincir, bir, iki, üçüncüye yedi trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, hemen üç trabzan, bir, iki, pardon, üç trabzan, bir, iki ve bitirdik. Şimdi birinci baklavamız oldu, ikinci baklavamız bitmek üzere ve üçüncülerin kurulumunu yaptık. Hemen ikinci baklavayı bitirelim. İki zincir, bademimiz, iki zincir. Şimdi burada üç tane vardı, yedi tane olacak. Onun için sağdan iki tane, üç tane trabzanın üstüne, sola iki tane tamamladık. beş, yedi taneye. Burada yedi tane var. bir, iki, üçüncüye bir, iki, üç, bir, iki zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki zincir, bir, iki, üç, bir, iki zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki zincir, bir, pardon, badem olacaktı. Bademde bir kere çekip ikisini bir topluyorduk. Yarım çektik. Bir daha ikisini bir topladık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki. Arkadaşlar her ilmeğini sizinle beraber ördüm. Ee, umarım size faydalı olur. Kesmedim videoyu. Badem yapıyoruz. Pardon, iki taneydi. İki zincir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, son şeye geldik. Son satır. Arkadaşlar kusura bakmayın, sesim kısıldı. Evet, burayı da bitirdik.
Şimdi yine iki zincir. Burası yedi taneydi. on bir tane olacak. iki sağdan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıralı bir örnek tıkır tıkır örülüyor. Yani sizi zorlayacağını zannetmiyorum ama bazı arkadaşlarımız anlayamamış. Onun için de hiç kesmeden ördüm. Evet. Şimdi bakın üç e, trabzanın üstüne de iki zincir çektim. Bir sonraki yuvada onların üstüne yeni baklava dilimleri oluşacak. Böylelikle üç tane olan dörde çıkmış olacak. Battaniyeniz gittikçe büyüyor. Artık bu satırdan sonrasına şey yapmayalım, örmeyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar diyelim ki battaniyeniz istediğiniz ölçülere geldi. bire bir oldu ya da işte yetmişe yetmiş, seksene seksen ya da kırlent yaptınız, kırka kırk ebata ulaştınız. Bitimi bu şekilde olacak arkadaşlar. Yarım baklava dilimi şeklinde bitireceksiniz örneğinizi. Bu şekilde bitecek. Bu baklava dilimleri kaç tane olursa olsun ama muhakkak ki yarım dilim. on bir trabzan, iki zincir, on bir trabzan, iki zincir bu şekilde bitecek. Şimdi arkadaşlar ben kenarını yaparken battaniyemizi, yastık kılıfımızı, çantamızı, motifimizi, her ne çalışıyorsanız bitirdiğinizi düşünün.
Arkadaşlar şimdi e, battaniyemizi bitirdim. E, battaniyemiz on beş tane motifin e, tamamlanmasından oluşuyor. on beş tane olduğu zaman bunlar, bakın sayalım beraber. bir, yeni e, motif kurmaya geçmeden iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane olduğu zaman battaniyeniz birebir bir battaniye oluyor. Ölçüleri birebir. Şimdi son iki sırasındayız. Battaniyemizin e, şu şekilde hazırlandıktan sonra, battaniye örüldükten sonra her trabzanın üstüne bir trabzan yapacağız arkadaşlar. Burada on bir tane vardı. on bir tane trabzan yapıyorum şimdi. Burasını size göstermek istedim. on bir tane trabzan yapalım. Evet, pardon. Şimdi on bir tane trabzanı yaptıktan sonra şurada iki zincirimiz vardı ya arkadaşlar. Onun içine de bir, iki tane trabzan yapıp yine on bir tane trabzanımızı öreceğiz. Burası hep bu şekilde devam edecek. Zincir gördüğünüz yerlere iki tane e, trabzan yapacağız. E, diğer taraflara da trabzanların üstüne de birer tane ikili trabzan şeklinde bitireceğiz arkadaşlar. Sonraki sırada da e, kenar oyamızı yapacağız. Ben küçük bir oya uygun gördüm. Siz de istediğiniz e, büyüklükte bir kenar oyası yapabilirsiniz. Aslında hiç kenar oyası yapmadan sık iğne ile bitirecektim ama bakın hemen iki zincirimin üstüne iki tane trabzan yaptım. Şimdi kenar köşesine geldim. Bu kenar köşesini de tam bu bademlerin üstüne bir tane trabzan yaparaktan bitirdim. Buraya iki tane trabzan yapıyorum.
Bir, iki zincir çekip yine iki tane trabzan yaptım aynı deliğe. Bir tane de bademin üstüne yaptım. Evet, bir, iki tane de zincirin içine yaptım. Ve gene geldim on bir tane trabzan. on bir trabzan, kutucuğun içine iki tane trabzan. Bu şekilde bu kenarı da bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben battaniyemin dört bir tarafını da e, trabzanlarla dolaştım ve bitirdim. Geldim. Evet. Şimdi battaniyemizin kenar e, nasıl yaptık onu size göstermek istiyorum. Şimdi buradan bir e, önce ilk trabzanın üstüne bir kaydırma yaptım. Sonra ikinci kaydırmamı da aradaki iki zincirin üstüne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Bir de zincirim var, dört tane oldu. Sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dördüncü, pardon. üç zincir çektim. Aynı deliğe. İkinci trabzanım oldu zincirle beraber. <clears throat> Üçüncü trabzan, dördüncü trabzanı yaptım. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Bu kadar kolay. Yaptığım kenar oyası bu. bir, iki, üç zincir çektim. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Çıktım. Bu şekilde kenar oyasını <clears throat> dört bir tarafı dolaşıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar an itibariyle battaniyemizi bitirdik. Ee, beş iplikten fazla gitti buna. Diğerine tam beş iplikten biraz daha artmıştı. beş iplikten bir tık, yani iki kenar. Bakın şurası Şuradan burası iki kenar beş iplikten fazla iplik gitti. Yani yaklaşık herhalde bir beş altı metre fazla iplik kullandık beş çileden. Battaniyemiz birebir ölçülerinde oldu. Papatya Sundae Color on altı lotu bin yirmi iki, üç buçuk numarada tığ kullandık. Bazı arkadaşlarımız detaylı, daha detaylı anlatım istediği için ikinci kez çekmek zorunda kaldım battaniyeyi. Örmüşken de tamamlayayım dedim. Ee, iki tane ayrı model daha çalışıyorum arkadaşlar. Onları da e, birkaç hafta içinde, yani uzun sürüyor, başka işler de var elimde. Bir iki hafta içinde onları da yayınlayacağım. Bir üçüncü battaniye de e, şiş örgü olarak elimde var. Kanalıma abone olup beni izlerseniz memnun olurum. Ee, beğenileriniz benim için önemli, yorumlarınız benim için önemli. İnşallah siz de benim gibi zevkle örersiniz. Ben bu modeli ve bu ipi zevkle ördüm gerçekten. Size de örmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Cıvıl cıvıl bir battaniye oldu. Bu battaniyeleri e, çantada yapabilirsiniz mesela bu ipten. Motifli hırkada yapabilirsiniz. Ondan sonra e, kırlent yapabilirsiniz. T V battaniyesi, koltukşalı, her türlü şeyde kullanabileceğiniz çok güzel bir ip. Dokuması da çok zevkli. Umarım siz de benim kadar zevk alır ve örersiniz. Tekrar bir başka projede buluşmak üzere. Size hoşça kal diyorum. Abone olmayı, bana destek vermeyi unutmayın lütfen. Beğenileriniz dediğim gibi benim için çok önemli. Görüşmek üzere.